İbo.
Abi bu kadar adam nasıl sayacağız buraya?
Bu saatten sonra sana güveni bitti kardeş.
Sen gel gel, çok güzel olur. Tamam. Dünyanın en iyi mapı bu, hadi bakayım.
Gel gel.
Benim görev kartında boş görev mü kaldı yapmadım?
La benim kulaklığın şarjı bitmiş.
Fatih abi biz başladık ha, haberin olsun.
Oyun kafayı yedi gençler, benim görev kartını vermiyor.
O karşıya bak.
Jerry. Patlatma lütfen bak. Yanlış yere sıkıyorum.
Ah bu neymiş lan oğlum?
Adamın her rastgele bombaları attım.
C5 varsa burada gitmeyin.
Kas koruması.
Üst girdi.
Yasin abi. Senin için var ya, düşen demiş Holof'u açtım abi bir günlük.
Ne açtı?
Düşen demiş Holof.
<laughs> Geçen
Abi işte.
Açtı biri.
Öteki de
Biri de uzundan geliyor, biri de uzundan geliyor. Uzundan geliyor biri. Nasıl lan bunu?
Tabi abi ortayım da abi. Beni var ya gram dinleyen yok.
Dinledim yanım işte.
Sen değil kanka. Pardon özür dilerim. Sen değil kanka. Şeye dedim, Jerry'e dedim.
He.
Uzuna bakıyor, adam ortaya diyorum, Şeye dönüyor.
Görev başarılı.
Ağaçtan ortaya iniyor diyorum. Ama kapta dönüyor. Ben sana böyle infoyu daha nasıl verebilirim? Ben o sesi de senden kaçıyorum.
Vallahi infoların birebir çıkıyor.
Oğlum ben hileyim. Sen bilmiyor musun?
Yapar abi bu arada.
Kaç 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 kaç. Arada mamiyi kaynattı.
Google'a hile yazıyorsun Fatih.
Bu C5 kimin?
Yap.
Patlat patlat.
Daha çıkmam ki, canım yok.
Berat sen bana güven, C5'leri patlat babacım.
Ben uzuna bakıyorum.
AFK vurun ya.
Adam AFK, haberin olsun.
Yalan.
Vallahi AFK.
AFK. Ben yalan söylemem.
Kur'an AFK.
Dur adama can atmaya gidiyorum dur. Abi vurma, ben vurayım bak, rica ediyorum. Bak rica ediyorum.
Ne güzel duruyor.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
<laughs>
Canlanıp vurmuyor musun?
Keşke C5 atsaydın oraya. Ne gülerdim.
Hadi Oo.
Say.
Hayır kaskını var ya.
Uzun
Kız öyle bomba.
Tam kafadan.
Çok iyi C5, çok iyi C5. Bomba atarken uçtu.
Gohoma bir zıplayarak PS atmışım, adam feleğini şaştı. Adam oyundan çıktı.
Kafa avcısı.
Gohoma zıplayarak PS atmışım tam.
Abi base'de yatıyor.
Geriye. Ya. Çekirdek kalmış en azından.
Yo açık gelecek. Yasin abi.
Tamam gel gel gel.
Bıçı, dur bıçı.
Odada silah kısıtlaması yok değil mi? Doğru mu? Yanlış yok.
Abi bu adam ne yapıyor?
Tamam.
Pompalı
Görev başarılı.
Kısıtlama yok dediniz.
Kısıtlama yok dedim.
O kimdi?
Evet.
O kimdi? Ya Gunset Allah aşkına sen bana karışma.
Abi bilerek yapmadım. Görmedim.
Lan C5 havada.
Oha. Adam dönerek
Evet.
Fatih nereye kaçıyor adam bomba atıp.
Abi var.
Mermi değmedi, saldım direkt. Bizim adam bakıyor üstte.
Uy, bak buraya bak. Uy, Allah korusun.
Kanka bir şey diyeyim mi? O silahla çok ince kesmeye çalıştım. Mermiler kalıyor, o yüzden öldüm orada. Az daha açık kesseydim vururdun onu.
Ya yok bir de APC kanka dümdüz sıkıyor ya.
Evet. Seri daha seri.
Onun avantajı var. APC çok değişik bir silah ya.
Benim gibi evde bir yapan.
Uy. Ohoho. Ben Blue'yu alır diyorum.
Hı, alamaz. Öldü.
Blue şansını az önce kaybetti. Muhtemelen.
Alır alır.
Güzel oynuyor bu çocuk. Bu kim lan? TS
Çocuk değil oğlum. Büyük oğlum o. Yaşı büyük lan. 40 yaşında adam.
Tamam çocuk.
Bir saniye abi.
Tamam o zaman kesin çocuk.
<laughs> Adem abi ismi Adem.
İbo, susma. İbo konuşmaya devam. Ses kasamazsın Tom.
He.
İbo'dan daha iyi oynuyor ya.
Hayır,
İbo'dan daha iyi oynuyor.
Çocuk diye boşuna
İbo'dan daha iyi oynuyor ya.
Aynen aynen. Oynayabilir kanka ya. Ben sevinirim yani.
Adam abi.
Hadi Tom hadi.
Tom adama sıkacaksın, duvarı değil.
Tom bırak sniper.
Tamam bu sniper'ı Mami abini seveyim.
Oğlum adam kullanamıyor, helal be.
Dalga geçerse öyle olur.
Sırf 120 can oynamayayım diye peruk almamıştım ama bir sonraki oyun peruk alacağım.
Kısa peruk mu?
Hmm. Delme gücü veren alacağım ya.
Bence afro yap.
Var da onu açamıyorum. Günü çok onun.
Delme gücü veren de bu aynı çünkü.
Oğlum bu ne lan? Tamam.
Ya oha.
Bütün mermiyi bitirdim.
oha.
10 can kaldı. Can attım. İbo neredesin? Can atma.
Gel.
Bir tane at yeter. Bir tane at yeter. Teşekkürler. Abi ben de gençler.
Sen pompalı mı aldın? Pompalı mı aldın?
Bu pompalı geçmiyor kardeş. Taramalı geçiyor. Bunun neyim de var.
Konu çok pompalı içine giriyor.
Girmiyor kardeşim pompalı.
<laughs> Giriyor. Giriyor.
Tam kafadan.
İşte oğlum pompalı tüfek geçiyor.
Girmiyor diyorsam girmiyor.
Giriyor.
Ya ben de dua ettim. Kendi
Tabii.
Aa, <laughs> İkisi de sniper'la mı?
No name ucubenin teki gelip böyle Python'la HS atabiliyor ya.
Mayın var lan köşede.
Abi üstte de adam vardı ya bu İbo abi de.
Üstte yok yalnız.
Gençler base bekliyorum.
Vardı abi.
Görev başarılı.
Ben öldüm oğlum, ne Fatih abisi. Beni vurdunuz. Beni sen vurdun köpek.
Oha abi oha. Abi. Abi 4 kişi geldi.
Ya gördüler ya.
Niye sen
Oy helal.
Eyvallah.
Aradaki olan dayı ölmüş.
Ey kaç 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 kaç. Üst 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 üst.
Kas koruması.
Bıraktım. Diğer de bırakmanı bekliyorum.
Kas koruması.
Evde oynamışım. Pompalıyla geç kaldım diye.
Diyorsun
Uzun, uzun, uzun,
Ya Tom ya.
karşıma biri pompa alınca mecburen almak
uzun.
Ben sağa geçtim sandım ya.
zorunda kalıyorum.
Ben de güçlendirilmiş olla var kanka.
Ya pompalı, bence pompalı alıp oyunu bozmayın ya.
Ya bıraktım kanka.
Tamam bıraktım, ben de bıraktım.
Şimdi herkes almaya kalkacak. O da karma çorman olur.
Uzun da kalsın, uzun da uzun. Git oraya git, koş dümdüz.
Oh.
Canı kaç lan bunun?
Çıldırıyorum ya.
Mavi takım kazandı.